Merhaba sevgili genç arkadaşım, hoş geldin. Bu videoda seninle dinamikte farklı ivmeli sistemlerin problemleri nasıl çözülür bunu öğreneceğiz. İlk olarak soruyu nasıl tanıyacağız? Yani farklı ivmeli sistem olup olmadığını nasıl anlayacağız? Buna gelelim. Bir kere farklı ivmeli sistem nedir? Cisimlerin farklı yollar alması onların ivmelerinin farklı olduğu anlamına gelir. Peki cisimler nasıl farklı yollar alabilir? Çok basit. Palanga ya da hareketli makara kullanarak. Eğer palanga ya da hareketli makara gibi sistemler mevcutsa soruda, işte orada sistem ucu başı ayrı oynayacağı için farklı ivmeli sistem olacak ve en önemli fark burada asla sistemde F net eşittir M toplam çarpı A diyerek çözmeyeceğiz. Çünkü o çözümü yaptığımız sistemlerin her parçası aynı ivmeyle hareket ediyor. Şimdi şu hareketli makaraya gel seninle bir hatırlatma yapalım. Şöyle bir yüzüğümüz var. Gördüğün gibi çok canlı bir yüzük. Burada bu yüzük dört metrelik bir zincire bağlı olsun. O zaman iki metresi buradadır. iki metresi de diğer taraftadır. Şimdi ben bu zincirin bu ucunu iki metre çekeyim. Sen de biliyorsun ki toplam dört metre uzunluğunda zincirimiz vardı. İp, e, zinciri iki metre çekersek buradan burası bir metre. Diğer tarafta bir metre olacak şekilde yeni konumunu alır. Peki ben iki metre çektiğimde bu zinciri tavana iki metre uzakta olan, bak iki metre olan uzaklığı yüzüğün şimdi tavana kaç metre oldu? bir metre oldu. Yani bizim burada yüzüğümüz zinciri iki metre çektiğimizde sadece bir metre yükseldi. İşte bu H çekersek H bölü iki yükselir mantığı buradan gelir. Şimdi bu olaya bir de sol taraftaki makaralar üzerinden bakalım. Hangi makara hareketli, hangi makara sabit nasıl anlaşılır? Sabit makara adı üzerinde merkezinden tavana tutturulan makaradır. Örneğin bu. Merkezinden geçen ipi bakın sabit bir duvara bağlamışız. Ama mesela şuradaki makaraya bakın. Bunun merkezinden geçen ip bir ucu bakın bu ve devam ettiriyorum onu, takip ediyorum. Bizim ucu açık olan kuvvetimize bağlı. Peki diğer ucu nereye bağlı? Bak bu da hareket edebilen yüke bağlı. Yani herhangi bir sabit duvara bağlı değil bu makara. O yüzden bu hareketli. Bu makara sabit, bu makara hareketli. Peki diğerine bakalım makaraların. Merkezinden geçen bu ip nereye bağlanmış? Gördüğün gibi yine yüke bağlanmış. O zaman bu da hareketli.
Peki bir başka tanıma yöntemi şu bak. Dikkat et. Hareketli makaraların altından ip geçer genel olarak. Şimdi burada bu hareketli makaranın altından ip geçiyor, görüyor musun? Ve ağırlığını bu ipe taşıtıyor bu. Aynı şekilde bu makaranın da altından ip geçiyor. O zaman bu da hareketli ve bu da ağırlığını ipe taşıtıyor. Ama diğer makaramıza bak. Bu makaramız ipi üzerinden geçiriyor. Ve ağırlığı bu kırmızı ipe değil, hangi ipe taşıtıyor? Tavana bağlı olan mavi ipe taşıtıyor. Evet, o yüzden buradan da ona sabit makara diyebilirim. Şimdi bir yöntem var ve çok işlevsel. Bak şimdi yöntemimiz şu. Ben yönteme tüh tüh diyeceğim. T bir H bir eşittir T iki H iki. Bak tüh tüh yöntemimiz bu. Şimdi açık olan uçtaki kuvvete T diyorum. Ve bu yöntem yol kaybını bulurken de kullanılıyor. Ve yol kaybı makara ağırlığından etkilenmediği için makara ağırlığı olsa bile yokmuş gibi davranıyoruz. Şimdi bu T ise aynı ip aynı gerilir diyorum. Bu da T oluyor. O zaman bu kaç tane T oluyor? iki tane. O zaman ben bu ipi H kadar çekersem bak T çarpı H oldu iki T çarpı H bölü iki. Peki diğer makaraya geçiyorum. Burada da yine açık olana T diyorum. Sonra takip edeni takip ederim diyorum. Bak bu da T oluyor. Bak mor ipi takip et. Bu da T oluyor. O zaman bir T, iki T, üç T. Şu turuncu makarayı üç tane T yukarıdan bağlı olduğu için yukarı üç T olarak çekiyor. O zaman bu ip de üç T olur diyorum. Şimdi tüh tüh uyguluyoruz. T çarpı H eşittir üç T çarpı H bölü üç. Yani biz ipi H çekince ne kadar yükseliyor yükümüz? H bölü üç. Aslında bu ne biliyor musun? Bu aslında enerji korunumu. Yani bak T bir kuvvet, H yol, yükün yaptığı işle kuvvetin yaptığı iş eşit mantığı bu. Tamam mı? Buradaki kuvvetin yaptığı iş, burada da yükün yaptığı iş. Evet, bu biliyorsun ki sen H eşittir bir bölü iki A T kare burada. Yani yol eşittir bir bölü iki ivme çarpı zamanın karesi. O yüzden aynı süre içinde H ile ivme doğru orantılı oluyor. O zaman biz bu tühtüğü burada tata olarak da kullanabiliriz. Yani T bir çarpı A eşittir T iki çarpı A. Evet, farklı ivmeli sistemlerde bunu kullanacağız. Kuralın adı tata ve şimdi uygulamaya başlayalım.
Evet, şimdi sorunun farklı ivmeli olduğunu nereden anlıyordum? Hareketli makara varsa oradan anlıyordum. Bak burada hareketli bir makara var. Görüyor musun? İşte alttan ip geçen bu makara hareketli makara. O zaman diyeceğim ki asla F net eşittir M toplam çarpı A sistem, bunu kullanamayacağız. Parçalara ayrı ayrı zoom yapacağız. Evet, şimdi başlıyorum. Bu ipe T demiş. Ben de takip edeni takip ederim diyorum. Bu da T oluyor. Sonra aynı ip aynı gerilir diyerek bunu da T buluyorum. Buna iki T diyorum. Sonra Tata kuralını uyguluyorum. T'nin ivmesi iki A ise iki T'nin ivmesi bir A'dır diyorum. Şundan hiç şüphem yok biliyorsun. Şurada sürtünme yokken buraya dünyayı koysam da, yatay düzlemin üstüne şuraya dünyayı koysam da ne olacaktı? Küçücük bir karıncayı dünyanın şu ipin ucuna bağlasam sürtünme yokken kesinlikle sistem bu tarafa doğru ivmelenecekti. Evet, o zaman ivmenin ve hareket yönünden şüphemiz yok. O zaman şuraya bir zoomluyoruz ve diyoruz ki T M'e iki A verecek. Buranın F neti T, M kütleli cisme iki A ivme verecek. Bu birinci denklem. Şimdi gelelim buraya. Bu cismin ağırlığı M G var. Yukarı iki T var. Şuraya bir zoom yapıyoruz. M G onu aşağı çekerken iki T üstten bağlı olduğu için onu yukarı doğru çektiriyor. M G eksi iki T hareket yönünde net kuvvetimiz oluyor ve M çarpı A'ya eşittir diyoruz. Bu da ikinci denklem. Şimdi birinci denklem ve ikinci denklemi ortak çözüm yapıyoruz. Bizden istediği T ip gerilmesinin kaç M G olduğu, yani M A'lara ihtiyacımız yok. O zaman ikinci denklemin iki katını şunu iki ile çarpalım bak. O zaman ne olur? iki M G eksi dört T eşittir iki M A olur. Şimdi bu denklemle bu denklemin sağ tarafları eşit olduğu için buraya ne yazabilirmişim? T yazabilirmişim. O zaman beş T eşittir iki M G deriz ve buradan T'yi iki M G bölü beş bulabiliriz. Evet, sorunun çözümü böyle. Şimdi bir sonraki soruya gelelim. Bu soruda yine hareketli bir hasta palanga var. Hareketli makaradan ziyade yine farklı ivmelerle hareket edecek bu sistem ve bu sistemde hareket bu tarafa oluşacağı için sürtünme bu tarafa doğrudur diyorum. Aşağı ağırlık üç M G, yukarı N kuvveti üç M G olacak ve F S K N'den bir M G çıkacak. K bir bölü üçmüş.
Şimdi bu T ise takip edeni takip edelim. Bu da T. Aynı ip aynı gerilir. Bu da T. İpi takibe devam. Bu da T. Buradan gördüğünde şu turuncu makarayı üç tane T taşıdığı için yukarı bu ipe de üç T diyoruz. Şimdi geliyor Tata'yı uygulamaya sıra. T'nin ivmesi, üç T'nin ivmesi. Tata kuralından buna üç A dersek buna bir A diyoruz. Sonra şöyle bir zoom yapıyorum. Bakınca o cisme şöyle çizeyim ben bunu. Buradan T bağlanmış. bir M G sürtünmesi var. Tamam mı? O zaman T eksi bir M G eşittir üç M çarpı üç A. Bu birinci denklemimiz. Şimdi bir de şuna zoom yapalım. Aşağı doğru ağırlık altı M G. Yukarıdan bir ip bağlı ona. O da üç T'ydi. Ona zoomlarsam altı M G eksi üç T eşittir altı M çarpı bir A. Bu da ikinci denklemimiz. Yine benden neyi istemiyor? Benden M A'yı istemiyor. O zaman dokuz M A burası, altı M A burası. Bunu iki ile çarparım, bunu üç ile çarparım ve sonra denklemleri on sekiz M A'lara eşitleyeceğim için birbirine eşitleyebilirim. Şimdi burada iki T eksi iki M G, sol taraf bu, sağ tarafı on sekiz M A. Bunun ise on sekiz M G eksi dokuz T, sol tarafı bu, sağ tarafı on sekiz M A olduğu için o on sekiz M A'ları eşitlemiş oldum. Buradan on bir tane T eşittir yirmi tane M G. Sonra güzel güzel işlemler, türlü türlü şakaları yaparak yirmi M G bölü on bir bulurum T'yi. Evet, cevap bu. Şimdi bu soruda iki tane cisim hareket ediyor. Yani bu H X kadar yol alsa yarısı kadar inecek bu H X bölü iki. Bu H Y kadar yol alsa yarısı kadar da bundan dolayı inecek H Y bölü iki. O zaman H Z'nin aldığı yol H X artı H Y bölü iki olacak. Yani bunu hatırlarsan ivme ile doğru orantılıydı bu. Yani bunun ivmesine A X dersem, bunun ivmesine A Y dersem A Z ivmesi de tıpkı H'lar gibi A X artı A Y bölü iki olacakmış. O zaman önce gel bunların ivmelerini bulalım. Şimdi şu takip edeni takip devam etsin. Bu yirmi idi. Bu da yirmi. Alttan geçen ip bu da yirmi. Bu da yirmi. Bu ip de kırk Newton. Şimdi şuraya bir zoom yap. X'in ivmesini kaç bulursun? yirmi, iki kilograma on ivme verir. on bulursun. Bir de buraya zoom yap.
yirmi, beş kilograma dört ivme verir. O zaman Z'nin ivmesi A X artı A Y bölü iki idi ya. on dört bölü ikiden yedi olur. Bu Z'nin kütlesi Z kadar olsun. Ağırlığını nasıl yazarsın? M çarpı G'den M Z kadar G on alırsın. on Z olur ağırlığı. Şimdi buraya Z'yi zoomlayalım. on Z ağırlığı var. Yukarı doğru ne vardı? kırk Newton var. O zaman bunun F neti on Z eksi kırk eşittir kütlesi Z kadar ve ivmesi yedi. O zaman güzel güzel işlemler, türlü türlü şakaları yaparak üç tane Z'nin kırk olduğunu ve Z'nin de kırk bölü üç olduğunu buluruz. Evet. Yine diyoruz ki otuz Newton bu ip olur, otuz Newton da bu ip olur. Şimdi otuz Newton elli Newton'luk bu ağırlığı kaldıramaz yerinden ve bu hareket etmez. Y'nin ivmesi sıfır olur. Fakat X cismi yirmi Newton ağırlığında olduğu için otuz Newton bunu yerinden kaldırabilir. Ve X'e zoom yaparsak yukarı doğru otuz, aşağı doğru ağırlığı yirmi, kütlesi iki kilogram, F net olur on eşittir iki çarpı A X'ten X'in ivmesini beş metre bölü saniye kare buluruz. Evet, işte bu kadar. Sevgili genç arkadaşım, bugün hareketli makara ve palanga kullanılan sistemlerde ivme nasıl hesaplanır onu öğrendik. Eğer sen de daha ilerisini görmeyi istiyorsan devlerin omuzlarından bakmaya devam et. Sevgiyle kal, esen kal.